Birlikte Ilıca'daki Rahmi çıkan köpeği almaya gidiyoruz. Kendisinin arabasıyla. Evet. Yola çıkıyoruz. Köpeği arıyoruz ve hala bulamadık. Şöyle. Almaya geldik. Ama e, köpeğin tam net olaraktan kaldığı bir yer var ama oralara baktık, bir de ayrıyetten başka yerlere de bakıyoruz. Köpek kaldığı yerde değil şu an ama köpeği görenler var. Şöyle. Bu parkta olduğunu söyleyenler var. İşte bakıyoruz. Şöyle. Karşıya doğru da girdik. Bayağı bir arıyoruz Mustafa hocamla birlikte. Ee, her tarafı aradık, taradık. Bakıyoruz ama maalesef neticeye ulaşamadık. Köpeği yüzde yüz görenler var. Hatta besleyen de var. Görüp de bu köpeğin hali neymiş deyip hani e, sonra boş veren de var. Karnını doyuran da var ama köpeği şu an yok. Hani her tarafı aradık taradık, yok maalesef. Bazı kişilere numaramı bıraktım. Onlar inşallah gördüğünde köpeği yakalayıp ya da bir yerde sabit tutup bizlere haber verecekler. Umarım buluruz. En kısa zamanda tedavi etmeye çalışırız ya. Bulamadık. Şöyle dönüyoruz.